Ama talebelerim vardı benim 15 sene evvel filan. O gün bana bir soru sordu. Amalardan birisi. Hocam dedi, sabır mı zor, şükür mü zor dedi. Tabii amaya ne şekilde cevap verilir? Oğlum dedim, sabır da zordur, şükür de zordur. İnsan durumuna göre değişir dedim. Hocam dedi, bana göre dedi, şükür zor dedi. Ama dedi bunu. Diyen ama bunu. Çünkü de zaman nasıl geçip akıyor dedi. Öbür tarafa yaklaşıyoruz dedi. Onu dedi, biz dedi en çok da şükre muhtacız dedi. Cenab-ı Hakk'a insan olarak geldik, Müslüman olarak geldik. Bundan büyük bir nimet mi var?
Elhamdülillah.
Ya yani hatta bu ama 10 sene mi 15 sene sonra mı Düzce'de bir yerde karşılaştık. Esselamu aleyküm diye girdim ben. O hocam de hoş geldiniz dedi. Ya beni nereden tanıdın dedim. Hocam sesinden tanıdım dedi. Fakat dedi biraz ihtiyarlamışsınız dedi. Sesinizin tonu değişmiş dedi.
Allah Allah.
Yani Cenab-ı Hak da öyle hususiyetler veriyor amaya.
Evet.
Bazı hususiyetlerini alıyor, bazı hususiyetleri veriyor. Mesela bir ama belki kıyamet günü, Ya Rabbi iyi ki ben ama oldum. Dünyada çirkinliklerden, iğrençlikten uzakta kaldım. Dünya bir fasılda geldi geçti, elhamdülillah kazandım diyecek.
Evet.
Velhasıl kul daima Allah'tan razı olacak.
Amin.
Radiyeten merdiye. Öyle selamet erecek.